Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme yapacağım. Bizim oralarda ıspanaklıbörek de denir. Ispanaklı gözleme gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz sık sık yaparız. Ispanağı en çok börekte kullanırız zaten. Burası da benim doğduğum köyüm. Çok güzel gerçekten havası. Size de göstermek istedim. Bu da benim 100 yaşındaki babaannem. Kendisini çekmemi istedi. Onu da buraya koymak istedim hatırası kalsın diye. Şimdi gelelim gözlememizin yapılışına. Yaklaşık 10 su bardağı unun içerisine 2 tatlı kaşığı tuzumu koyuyorum. Ve yaklaşık 3 su bardağı su kullanacağım. Suyumu yavaş yavaş dökerek unumu toparlamaya başlıyorum. Bir yandan annem bana yardım ediyor. Annem suyunu döküyor. Ben de hamurumu yoğurmaya başladım. Böyle çok yumuşak değil, hafif sert bir hamur yoğurdum. Gözleme hamuru çok yumuşak. Gözleme hamuruna herhangi bir maya koymadım. Un, su, tuz ile yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi iç harcımızın yapılışına geçiyorum. İç harcımız için tavamıza 2 adet orta boy yemeklik doğradığım soğanı koyuyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı da zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı ile gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Soğanım hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. İsterseniz bunu kavurmadan direkt ıspanağın üzerine de yağı, soğanı ve baharatları koyup o şekilde de yapabilirsiniz ama soğanı kavurduğunuzda çok daha lezzetli oluyor. İçerisine 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası koyuyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon koyuyorum. Ben tuz eklemiyorum. Salçayı kendimiz yaptığımız için tuzunu bol koyuyoruz. Çünkü Adana sıcak olduğu için tuz bozulmasını engelliyor. O yüzden biz salçaları tuzlu yaparız. Onun için yemeklerde tuz kullanmıyoruz.
Kavurduğum salçalı soğanı biraz bekledikten sonra ıspanağın üzerine döküyorum ve iyice karıştırıyorum. Burada da yaklaşık 2 boğum ıspanak kullandım. Hamurumu 30 dakika dinlendirdikten sonra bu şekilde bezelere ayırıyoruz. Bezenin büyüklüğü bu şekilde olacak. Hamurun hepsini bezeledikten sonra açmaya geçiyoruz. Burada annem açmaya başlıyor. İlk olarak tahtamızın üzerine biraz un koyduktan sonra üzerine bezeyi koyuyoruz. Bezenin üzerine de biraz un koyup oklavayla açmaya başlıyoruz. Hamurumuzun hepsini bu şekilde açıyoruz. Ispanaklı iç harcımız da hazır. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Şimdi ben annemin açtığı hamurları içleyeceğim ve kapatacağım. Açılan hamurun yarısına ıspanaklı harcımdan koyuyorum. Siz isterseniz bu harcın içerisine acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Yanında kullanıyoruz, içerisine koymuyoruz. Çünkü babaannem ve kızım acı yemediği için içine koymadık. Bu şekilde yarısına ıspanağı koyup hamurun diğer yarısını üzerine gelecek şekilde kapatıp kenarlarını elimle bastırıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra bu hamur kesme bıçağıyla kenarındaki fazla hamurları kesiyorum.
Kestikten sonra da tekrardan elimle kenarlarını kapatıyorum. Çünkü pişme esnasında herhangi bir açıklık olursa böreğimiz yırtılır. Diğer tüm açtığımız hamurları da bu şekilde iç harcını koyup kapatıyoruz. Bu kısmı birazcık hızlandırdım, İzlerken sıkılmayın diye. Evet, biz ıspanaklı gözlemelerimizi yani böreğimizi daha önceden yaktığımız ısınan sobanın üzerinde pişiriyoruz. Siz bu şekilde yapıp tavada da pişirebilirsiniz. Ya da tüplü sacın üzerinde de pişirebilirsiniz. Isınmadan çevirmeyin. Bu sefer parçalanır. Birazcık ısınmasını bekleyin böreklerin. Böreklerimizi sobanın üzerinde iyice kızarana kadar pişiriyorum. Pişenleri kenara alıyorum. Hepsini gördüğünüz gibi sobanın üzerinde pişirdim. Gerçekten çok güzel kokuyor şu anda. Biz ıspanaklı böreğin içerisine limon sıkarız. Limon olmazsa olmazı. Gördüğünüz gibi bu manzara eşliğinde böreğimin üzerine limonu sıkıp yiyeceğim. Deneyen herkese afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.